Spor kariyerine zayıflamak amacıyla start veren tam yüz otuz beş kilogramdan seksen kilograma kadar düşerek triatlon milli takımıyla Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil eden Barış Gül'den bahsedeceğim. Antrenörü Önder Uzun hocamız vesilesiyle triatlona giriş yapan Barış, Avcılar Belediyesi üç K triatlon ekibiyle çalışmalarını sürdürüyor olup hayatımda böyle bir dönemde ülkemi temsil etmek beni çok gururlandırdı dedi.
Spora kilo vermek için başladım. yüz otuz beş kiloydu. Önder hocamla tanıştım ve bu süreçte bana yardımcı olduğu gibi sporu teşvik etti. elli beş kilo verdim. üç yıl önce koşu takımıyla başlayıp ilerleyen süreçte de yüzme ve bisiklet takımında yer aldım. Triatlon sporuna başladım. Ordu triatlonunda yarıştım ve Avrupa Şampiyonası'na seçildim. Avrupa Şampiyonası da geçen hafta ülkemi temsil eden sporculardan biriydim. Trakya Ultra arazi yarışında ikincilik elde ettim. Ordu, Çanakkale Salda Gölü triatlonuna katıldım. Yarışlarda maksimum eğlence hedefliyorum ve bu işi hayatım boyunca sürdürülebilir hale getirmek istiyorum. Bu sene Avrupa ve Asya Triatlon Şampiyonası Türkiye'de yapıldı. elli iki ülkeden sporcularla katılmak eşsiz bir deneyimdi. Hayatımda böyle bir dönemde bu şekilde ülkemi temsil etmek beni çok gururlandırdı. Federasyonumuza ve başkanımıza teşekkür ediyorum. Belki yabancı sporcular kadar başarılı olamadık ama meydanda boş bırakmadık.
Ben Barış Gül'e bu yolda yürekten başarılar diliyorum. Önder Hocam başta olmak üzere tüm Avcılar Belediyesi üç K triatlon ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.